Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa bol soslu, kakaolu ıslak kek yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. üç tane yumurtam var. bir su bardağı dolusu toz şeker, bir su bardağı dolusu süt, bir çay bardağı dolusu sıvı yağ, üç yemek kaşığı dolu dolu kakao, bir kabartma tozu, bir vanilya şekeri ve de iki e, su bardağına yakın un kullanacağım arkadaşlar. Gene de bakarız tabi, az çok da olabilir. Bu şekilde kekimizi böyle hazırlayacağız. Ondan sonra sosunu yapacağım. Onu tekrar söyleyeceğim. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar üç tane yumurtamı boşalttım kabıma. Şimdi toz şekerimi koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şekerimi, yumurtamı köpürttüm. Şimdi bir çay bardağı dolusu sıvı yağımı koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir su bardağı dolusu e, sütümü koyuyorum. Bismillah. Arkadaşlarım şimdi iki su bardağı un, e, bir tane kabartma tozu, bir vanilya şekeri, bir yarım çay kaşığı da e, şey koydum. Karbonat koydum arkadaşlar. Şimdi üç yemek kaşığı dolusu kakaomu buraya ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsini şöyle eleyeceğim arkadaşlar. Bismillah. Eleyince gerçekten güzel oluyor. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Hani bütün kekleri, pastalara. Arkadaşlarım şimdi artık hepsini böyle karıştıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şöyle e, kekimizi hazırladık. Yani ıslak kekimizin e, hamurunu hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Benim kolum ağrıyor. Oğlum yardım etti sağ olsun. Şimdi de fırın tepsimizi koyacağız. Böyle dikdörtgen borcamım vardı. Onu koyuyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar e, kolumun ağrısı bayağı çoğaldı. Rabbim bütün hastalara şifa versin. Yanı sıra bizleri de inşallah. Herhalde bir ufak bir ameliyat geçireceğiz. Hayırlısı olsun bakalım. Rabbim bugünümüzü aratmasın, ne diyelim. Hayırlısı olsun. Biz bir dökelim güzelce. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuz şöyle gördüğünüz gibi dikdörtgen e, borcamımızı koyduk. Şöyle fırınımızı açtık. yüz seksen derece alt üst pişirmeli arkadaşlar. Bilmiyorum artık yarım saat falan bu süre, zaten göstereceğim. Fırınımızdan çıkmasına yakın hemen sosunu hazırlayacağız. Şimdi artık fırına gidebiliriz. Arkadaşlar fırınımızı koyduk. Bakalım biraz sonra tekrar göstereceğim. Yavaş yavaş kabarır, ne kadar sürecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kabardı. Tam on beş dakika oldu. Zaten sıcak fırına koymuştum. Biraz daha kalsın bakalım. Bu arada da mutfağı çok güzel kokular sardı. Mis gibi. Arkadaşlarım şöyle süt tavama üç yemek kaşığı dolu dolu kakaomu koydum. Ee, bir su bardağı şekerimi koyuyorum. Bir su bardağından birazcık eksik arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Bir su bardağı dolusu arkadaşlar sütümü koyuyorum. Şöyle sütüm de şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki yemek kaşığı dolusu sıvı yağ koyuyorum. Aslında e, bir bardak da koyuluyor ama ben eksik koymak istedim. Yeterli. Parlaması için yağı da. Şöyle arkadaşlar. Bir karıştıralım. Ondan sonra da e, bir tatlı kaşığı Nutella koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlarım şöyle sosum hazır. Şimdi bir tatlı kaşığı e, Nutella'mızı koyuyorum. Ondan sonra ocağıma alacağım arkadaşlar nasipse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şöyle bayağı kaynadı. E, şimdi de kekimi fırından çıkaracağım. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar kekimizi fırından çıkardık. Sıcak sıcak bir iki dakika oldu daha çıkaralım. Şöyle e, çöpülen şöyle şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle deleceğim. Ondan sonra da keseceğim. Kestikten sonra da sosumu hazırladım biliyorsunuz. Göstermiştim zaten. Ondan sonra sıcak sosumuza. E, sosumuz da sıcak olacak, kekimiz sıcak olacak arkadaşlar. Hemen kesiyorum dediğim gibi. E, sosu aralarına girsin diye önce keseceğim. Ondan sonra da sosumuzu dökeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Arkadaşlar sosumuz hazır. Sıcak sıcak döküyorum. Gördüğünüz gibi duman üstünde. Bismillahirrahmanirrahim. Benim kakaom çok kalmamıştı. O yüzden çikolata ekledim. Hem birazcık daha böyle güzel olur diye. Hem tat verir. Ee, siz isterseniz üç yemek kaşığı dolu dolu kakao koyun arkadaşlar. Dediğim gibi tam e, silmeydi benimki. Tam dolu dolu değildi. O yüzden Nutella ekledim yani bir tatlı kaşığı. Daha böyle krema gibi olsun diye arkadaşlar. Tamamen isteğinize bağlı. Gördüğünüz gibi hemencik çekiyor. Bol soslu oldu arkadaşlar. Bir de sıvı yağını dediğim gibi hani çok koyuyorlar arkadaşlar, görüyorum ben. Ben çok koymak istemedim. Bu şekilde iki yemek kaşığı falandan işte söylemiştim zaten. Şöyle gördüğünüz gibi oğlum yakından çek biraz. Çok güzel çekiyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten sosunu daha şimdi döktük. Hemencik çekti. O deliklerden de gözeneklerden de içini çekti. Yani güzel oldu kestiğimiz yerlerde aynı şekilde. Gerçekten çok kolay, çok pratik, güzel bir ıslak kek oldu. Bol soslu. Yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir daha göstermek istedim. Artık buzdolabı gidebiliriz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok güzel gösterişi, tadı çok güzel bir pasta yaptık arkadaşlar. Bol soslu ıslak kek yaptık. Ben üzerlerine işte birazcık Hindistan cevizi, biraz da dövülmüş Antep fıstığı koydum arkadaşlar. Görüntü de muhteşem oldu bence. Gördüğünüz gibi bir tanesini çıkardım. Sizlerin görmesi açısından gerçekten ıslak oldu. Nemli bir kek oldu. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.